İyi geceler değerli konuklarımız, değerli izleyicilerimiz. Yaz Gecesi başladı. Dünkü ilginiz ve alakanız için çok çok teşekkür ederek başlamak istiyoruz programımıza. Çünkü Twitter'dan gelen yorumlarımız bizi gerçekten çok etkiledi. Bir kez hatırlatmak istiyorum. Yazgecesi et n t v nokta com nokta t r'den de bize ulaşabilirsiniz. Ama onun dışında bildiğiniz gibi twitter nokta com slash yazgecesinden de bize ulaşabiliyorsunuz ve yorumlarınızı gönderebiliyorsunuz. Bugün kimler mi var? Bugün televizyon dünyasında neye dokunursa dokunsun altın yapan Acun Ilıcalı ilk olarak konuğumuz olacak. Arkasından da genç kadınların gözdesi Murat Boz. Başlayalım. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok yoğun bir programın olmasına rağmen araya bizi sıkıştırdığın için çok çok teşekkürler.
Yok. Şimdi araya sıkıştırdım derken <laughs> akşamüstü mutlaka bir daha uyurum. İki kere uyumadan günü bitirmem yani. Evet, o yüzden buraya gelmeden evvel uyudum. Şu anda çok iyiyim.
Ben seni özellikle geçtiğimiz sene e, bu kadar çalışma ortamında çok gördüğüm için
Evet. Yoruldum hissetmiyorum, farkında olmuyorum diyelim. Çünkü işimiz çok eğlenceli bizim. O konuda şükretmem lazım. Hani kalkıp da bu kadar... E, bizde yakınmazlar genelde.
ekibinde yakınabiliyorlar mı?
Çünkü insanlar e, hakikaten konsantredir.
Hı hı.
Benim arkadaşlarım hepsinin birçoğu, yani daha doğrusu birçoğu eski arkadaşlarım zaten ofisteki. Hani e, bir aile ortamını fazlasıyla yaşıyoruz açıkçası.
Ee, şimdi senin gibi pek çok çalışan e, yapımcı, şirket sahibi e, insanlar var. Yine onlar da gerçekten çok çalışıyorlar.
Hı.
Ama senin bir farkın var. Gerçekten hep te- en tutan, e, en beğenilen maçı takip ederken bile yoruluyorduk.
Hı.
Sen hiç e, yorulmuyor musun?
Yani şöyle tabii bir işe konsantre, sonra kafayı yedim.
Evet.
<laughs> Ondan sonra her gün televizyonla yaşamaya başladım. Ama tabii ki burada şey anlaşılmasın. Oturup televizyon seyre e, haber önü yap başladım var mısın yok musun? Ve o zamana kadar, kadar da hep prime time olduğu için de hani kendim haber önü program sunmayayım diyorum. Prime time'da pro- proje yapıyorum. Bir iki kişiye teklif e, ekranda o sırada bir sıcaklık olduğu zaman insanlar bunu seyrediyorlar. En önemli olan olay da şu.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Çünkü oradaki çok önemli olan olay şuydu Survivor'da. Ee, biz şimdi ona bir kere çıkmak için kendini paralayan insanı götürürseniz seyirci bunu birinci dakika yakalar. Ve seçtiğim yarışmacılar ünlülerden de...
Burada senden de izin alarak bizim e, küçük eğlenceli görüntülerimiz var.
Eyvah.
Onlarla biraz yok. E, seninle ilgilileri de var ama seninle ilgisiz olanlar da var tabii ki.
Ha tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Onlara bir göz atalım. Orada da biz bir nefes alalım. Ben bir su içeyim diyeyim en azından.
Tamam.
Arkadaşlarımız da herhalde dansa biraz da <laughs> yatkın olduğumuzu da düşünerek herhalde bu görüntüleri seçmiş diyelim.
Evet.
Yok, böyle danstan bahsedelim.
Düşünmemekle birlikte Asena'yı jüri yapacağım.
Hı hı.
Ayağı kırıklı falan diye anamız ağlıyor. <laughs> Hakikaten bir Naciye teyze vardı işte, sağ olsun onu bir yarıştırdık.
Evet, hatırlıyorum.
Onun üzerine işte bir depremzede arkadaşımız vardı, onu yarıştırdık. Onların
Tarafından izleniyor. Hatta YouTube'daki görüntüleri tekrar tekrar izlenen
çok ses getireceği belli ama sadece Hollanda'da o sırada. Çünkü beraber yarışacaklar.
Hı.
Hani insanlığı bir köşeye, öbür tarafından benim için yani hakikaten öyle yani.
Bulunduğu pozisyonda
Benim için şokta o sırada işte katılman lazım diyorum. O diyor ki işte hani Acun tereddüt.
Bu arada Twitter'dan da sana selamlarını, sevgilerini yollayanlar var.
Bütün Twitter'a selamlar, saygılar.
Bu arada Fenerbahçe ile ilgili düşüncesini de sorar mısınız diyenler de var.
Durmadan sonra belki bir yargı süreci olacak. Hani ne olacak bilmiyoruz. O yüzden hani e, açıkçası Allah korusun hepimiz e, zor durumlara düşebiliriz hayatta.
Hı hı.
Mühim olan e, düştüğümüz zaman e, daha ortada hiçbir şey belli yokken e, değerlendirmeler yapıp da bana göre faux départ diyorum, bizim aramızdaki espri odur yani bu konuda.
Hı hı.
Yapmaya da hiç gerek yok. O yüzden de şu anda beklemekte fayda var.
Bu arada hani Twitter'dan gelmişken soru, şunu da sorayım sana. Sosyal e, medyayla aran çok...
Eleştiri yapabilirsiniz. Yani ben buradaki bu kelimenin önemine dikkat çekmek istiyorum. Saygımlı bulmuyorum açıkçası ortamı.
Hı hı.
Zaten e, bana göre bize pozitife gittik sayende. E,
Ama çok hoş karşılamışlardır. Çok <laughs> kısa bir reklam arası veririm.
başka bir şey yapacak halimiz yok.
Onun arkasından da hani kamera arkası dediğin için hani eskiden Acun Firar'dalan kalan o hani güldüğümüz e, hikayeler hala oluyor mu?
Tamam. Tamam.
Yeniden merhaba değerli izleyicilerimiz. Acun'la sohbetimize biz devam ettik arada tabii ki ve bu arada da Twitter
Layık olduğunu düşünüyorum. Çünkü kalbi çok temiz. Ama dikkatli olması lazım tabii ki. Yani hani
Sizin olarak bizim e, her akşam planladığımız, yapmak istediğimiz ve ayrıca da çok beğenildiğini e, öğrendiğimiz bir radyo bağlantımız var. Grubun radyolarına bağlanıyoruz. Sırada Virgin Radio var bu gece ve Cem Özkan var.
tamam. Oo.
E, şimdi onlara bağlanacağız. Ve e, bu akşam özellikle gün... Bu arada ben tabii işte Jennifer Lopez, Rihanna'yı, Shakira'yı gördüğüm zaman hemen e, yarışma...
Arkadaşına sarılıyormuş gibi. Ben böyle kaldım. Basacağını beklemiyordum.
Onların yorumları oluyorlar, oluyor mu peki programlara, programa dair?
Tabii ki yani e, sorular soruyorlar. Şimdi Leyla da soru hastası.
Kaç yaşında şimdi?
Leyla altı yaşında.
Okey.
Ondan sonra bir yere gidiyor olsam en az seksen ile yüz arasında resim çektiriyorum. Ama parayı kazandıran aslında o fotoğrafı çektiren insan.
De e,
Evet. Birine e, Maganda dedim, Türk çıktı.
Türk çıktı mesela. Ondan sonra en çok bu arada izlenen, en çok <laughs> senin işte tabii senin <laughs> ama yani bunun bir şekilde sonra da haber olması mallar izlenmek izlenmesi için.
Siz eğlendiniz yani. Ben o sırada boğanın altındaydım. Evet.
Şu anda bizim böyle görmediğimiz, haberimiz olmayan, var mısın yok musun çekimleri sırasında olur yok. Böyle dansta sanırım olmadı ama yeteneksizsiniz de böyle ilginç olaylarla karşılaşıyor musun?
Hı. Hı hı.
Yayına sokmadığın.
Tabii ki yani Taner'e diyorum ki oğlum diyorum bak cevap ne kadar? <laughs> Öyle diyor bana. <laughs> Yani o videoyu seyrettirdim öyle bir şey.
Hem haberi yok. Teşekkür ediyoruz programa geldiğin için ve merak istiyorum değerli izleyiciler.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
İlk programa çağırmıştım ancak kendisi gelemedi diyeyim en azından. Çok çok teşekkür ediyoruz tekrar tekrar.
Evet, halı sahada davetlimiz olacak.
Değil mi? İzleyicilerimiz kısacık bir ara veriyor gibiyiz aslında ama Murat Boz'u beklediğinizde de eminim. Genç kızlar özellikle.
Bu arada bir dakika konuyu kapamadan bahsedebilir miyim?
Buyurun. Buyurun.
Sevgili seyirciler, e, Burcu programla ilgili bir tüyo olmuş olsun. Biz prensipte anlaştık.
Cem Bey'den bir mesaj. <laughs>
Sevgili Cem'e sesleniyorum buradan. Detaylar için tabii ki.
İzleyicilerimiz e, ardından Murat Boz bizimle birlikte olacak.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Burcu.
Sen gelmeden önce tweet, seninle ilgili tweetler konuğumuz olacak dediğim andan itibaren herhalde sıfır sıfır otuz civarlarıydı herhalde sana büyük bir ihtimalle.
Evet.
Buradan ben de takip etmeye çalışıyorum yine aynı şekilde.
Sen cevap. Evet.
Hoşuna gidiyor, seviyorsun.
Ya bu bir, yani sevilmek, sevilmenin e, işte tasvirleri vardır. Yani birçok insan.
Beğeniyorlardır ama en azından yapıcı eleştirileri de olmuştur herhalde.
E tabii yani sadece yapıcı eleştiri izliyor. Daha önceki albümlerimin toplamını satış rakamını bu albümde e, değildir. Çünkü bu e, müzik severlerin müzik marketlere e, gitmesini sağlayan bir durumdur. E, atıyorum iki albüm alacaksa bir tanesini Sezen Aksu.
Bir tanesi de seninki oldu.
<laughs>
Ben nedense yeniden karşınızda olacağız. Tabii ki bu arada tweetlerinizi yollamaya devam edin kızlar.
Evet. <laughs>
<laughs> Aramızda ben bunu hatırlamıyorum, ben bunu hatırlamıyorum dedik ama iyi ki de hatırlamıyoruz diye de düşündük tabii ki.
Miau. <laughs> Ama ben benim tabii bir duruşum e, oldu seneler boyunca. iki bin altıda oyunculuk başka bir şey. E, ben yani o konuda yeteneğimi dahi bilmiyorum, var mı yok mu hiç bilmiyorum. Bir kere hayatımda yani öyle bir deneyimim yok. E, ama beni hani yerin dibine sokan bir şey değil. Çünkü Tarkan bu ülkenin en önemli adamlarından bir tanesi. Ama öyle bir klişe durum da var. Yani bir iyi değil bence. Çünkü e, herkes bir şeylere özenerek zaten bu işlere başlıyor. Mesela sen e, bu iş mesleğe muhakkak bir ve yeni isimlere artık çok büyük bir yetenek olmadıktan sonra e, prodüktörler de yatırım yapmıyorlar. Yani benim gördüğüm o şu an, çünkü hani e, nasıl söyleyeyim, daha sağlam bir yere.
Bir tweetten bak, tweetler, tweetlerden bakayım orada neler diyorlar.
Bakalım.
Ama dediklerinden bir tanesi de mesela
Ya öyle, öyle onu da öyle diyorlar tabii. Ben çünkü hani olduğum dışında daha bunların hepsi benim için olumlu şeyler ve beni mutlu ediyor. Yani bu beni en doğru şekilde karşıya
ben de şöyle bir şey ekleyeyim. Mesela on yıl sonra artık yaşını çok fazla bilmediğim için hesaplayamayacağım. Hesaplayamıyorum diyeyim. Ee, belli bir süre sonra böyle çok ıssız bir adada Eliz'le beraber böyle bir sakinlik içerisinde mi?
e, her şey olabilir ama beni mutlu edecek şey.
Ee, ama ben bu arada tabii ki bizi izleyen herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Aynı zamanda yayında emeği geçen bütün arkadaşlarım adına iyi geceler diliyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Buyurun efendim, sizden bir şarkı.
Peki.